Sibel, sen kaç yaşındasın?
yirmi beş.
yirmi beş yaşındasın, övünerek söylüyorsun tabii, değil mi?
Tabii sen kaç yaşındasın?
Ben de yirmi dört yaşındayım.
O zaman ben senin ablanım. Bir yer <laughs> bir yaşla değil mi?
Aa. Ama bunlar tabii bir yaklaşık iki saat sonra falan bir yaş daha fazlalaşacaklar.
De- değişecekler, evet.
Evet. Peki bu yirmi beş yıl içerisinde kaç kez yılbaşı geceleri kar yağdığına şahit oldun?
Çok fazla değil herhalde. beş altı kere falandır.
Değil mi?
Evet.
Öyle çok sık denk gelmiyor. Bu sene de yağmadı.
Evet. Halbuki yağsa ne güzel olurdu değil mi? Bir yılbaşında yağmış böyle tam on ikide her yer bembeyaz. Ben çok sevinmiştim.
Evet, çok güzel bir hayal bu.
Çocuklar da çok sevinirdi buna. Evet.
Özellikle çocuklar çok sevinirdi ama şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kel alaka olacak ama adını sen koy.
Evet. Neyin adını Feza?
Adını sen koy.
Bir çocuk mu oldu bir yerler?
Hayır, sana bir şey hatırlatmaya çalışıyorum.
Dur bir dakika. Tabii. Müslüm Gürses.
Özlerim ben seni seninle bile. Vuslat mı hasret mi adını sen koy. Aşkınla yakıp da düşürdün dile. Sevgimi nefret mi adını sen koy. Özlerim ben seni seninle bile. Vuslat mı hasret mi adını sen koy. Aşkınla yakıp da düşürdün dile. Sevgimi nefret mi adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda. Sevgi Çiçeğimdin gönül bağımda, öyle yer etmiştin kalp otağımda. Sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp odağımda. Sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. Aşkının ateşi yakar kavur, rüzgarım olursun aşkla savur. Bağrımı delersin bakınca durur. Nazar mı hiddet mi adını sen koy. Aşkının ateşi yakar kavurur, rüzgarım olursun aşkla savrur. Bağrımı delersin bakınca durur. Nazar mı hiddet mi adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp otağımda. Sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp Sıla mı, gurbet mi, adını sen koy, adını sen koy. İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda. Sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Öyle yer etmiştin kalp otağımda. Sıla mı, gurbet mi, adını sen koy, adını sen koy.